Tevfik amca!
Canlar.
Kızlar hadi koşun Tevfik amcanıza bana bir kahve yapın.
Ben yaparım. Ben yapacağım.
Kızlar. Nasıl içersin diye sormayacak mısınız?
Kahvenizi nasıl içersiniz efendim?
Seçin bakalım. Neneniz gibi mi? Babanız gibi mi? Sizin gibi mi?
Ninemiz.
Biraz acı olsun öyleyse. Biberli kahve.
Bak şimdi tövbeler olsun.
Babam olsun o zaman babam.
Baban biraz ekşi olsun o zaman. Tuzlu kahve.
<laughs> O zaman biz.
Ha? İşte böyle şekerli, tatlı bir kahve yapın bakalım bize. Hadi koşun, koş.
Ali Kemal nerede?
Anam haber vermeyi unuttuk. Hilal, kuş, erik ağaçlarının o yandadır o.
Yok anne ben giderim. Kızım sen dur. Bacaklarım açılır. Sen bekle Tevfik. Geliyorum birazdan.